Alex'cim, sürprizimizi anlatmak ister misin bu haftaki?
Evet, bu hafta bir sürprizimiz var. Kocaman sürpriz. Şimdi geçen haftaya bir dönelim. Narsistleri ve empatları konuşacağız diye böyle bir plan yaptık. O yüzden çok büyük bir giriş yapalım <laughs> istiyorum. Bu hafta herkesin bildiği gibi Kral Kaybederse dizisinin finali yayınlandı. Biz de narsist empat hikayesinin girişinde büyük bir giriş yapalım. Birazcık dizi üzerinden, Kenan Baran karakteri üzerinden ve dizideki diğer karakterler, kadın karakterler özellikle üzerinden biraz narsist empat ilişkisini konuşalım. Hem dizinin finalini değerlendirelim, hem insanların çok severek takip ettiği bir konu, bir dizi üzerinden gidelim. Biraz daha hareketli dakikalar yaşayalım istiyorum.
Çok güzel. Çok eğleneceğiz. Belki biraz da üzüleceğiz.
Evet, ben bir soruyla başlıyorum şu anda sana. Şimdi önce dizinin ismi çok çarpıcı bir isim tabii. Kitabın isminden esinlenerek yapılmış. Kral Kaybederse. Şimdi dizimiz bitti. Peki sence kral gerçekten kaybetti mi yoksa kazandı mı?
Kral tabii ki kaybetmedi.
Krallar kaybetmez mi?
Hani krallar kaybedebilir ama narsistler asla kaybetmez. Her narsist kral mıdır, her kral narsist midir oralara girmiyorum. Dizimizde kalıyorum. Zaten ilk izleyenler biliyorlar, ilk sahnede ne görüyoruz? Kenan Baran'ın psikoloğuna yazdığı bir defter görüyoruz. Zaten Kenan Baran orada yine psikoloğuna, zaten yine derken son elinde kalan kadın olan psikoloğuna bir manipülasyon uyguladığını düşünüyorum. Çünkü başımdan geçenleri anlatıyorum derken tırnak içinde istersen sen bundan da bir güzel kitap yaparsın gibi bir alt mesaj var.
Çok güzel. Kenan Baran hamlesi mi diyorsun aslında?
Yani bence evet. Zaten en son avı bir tek oydu ve kadın onu en son çok fena terslemişti, hatırlarsın. Oradan çıkarak hem o terslenmenin almış olduğu şokla hem de bak ben oldum demenin ispatıyla böyle bir şey yazdığını düşünüyorum. Ve bu yazdığını da yanılmadı. Sevgili psikoloğu bunu çok güzel bir kitap haline getirdi ve kral ölümsüzleşti. Yani bu adamcağızın hikayesine benzer birçok hikaye eminim vardır. Ama biz bu hikayeyi biliyoruz. Hem okuduk hem izledik hem de hepimiz bir şeyler bulduk kendimiz içinde.
Evet. Evet, biraz bu isim üzerinden gidelim. Kaybetmek ve kazanmak üzerine. Şimdi sanırım yazar bu ismi kitaba verirken ilk olarak bize sorduğu soru, çünkü kaybederse diyor. Herhalde şunu kastediyor diye düşünüyorum. Yani sonuçta Kenan Baran çok güçlü bir adam. İşinde çok başarılı, yakışıklı, havalı, oturmasını, kalkmasını, konuşmasını bilen kadınlar üzerinde son derece yüksek bir etkileyicilik yönü olan enteresan bir karakter yani. Çok sağlam bir narsistten bahsediyoruz. Ve böyle bir karakterin bütün parasını, etrafındaki bütün dostlarını ve narsistik manipülasyon sayesinde beslenmiş olduğu bütün kadınları kaybediyor. Bu aslında gerçek bir düşüş. Yani bir fetret dönemi gibi, bir düşüş dönemi gibi bir şey.
Evet.
Herhalde sanırım buradan kaybederse diye düşünüyoruz ve bu hikayemiz huzur evine eski eşi tarafından bırakıldığı ana kadar geliyor.
<clears throat>
Yani buraya kadar Sonunda kaybetmiş gibi gözüküyor.
Kaybediyormuş gibi.
Senin söylediklerinden hareketle bence çok çok güzel bir teori. Çok iyi bir tartışma konusu. Herkesin yorumlarını bekliyoruz bu konuda. Aslında kral son şakasını yaptı gibi oluyor. Son oyununu yaptı. Yani herkes kralın aslında yaşadıklarından ders aldığını, çok tatlış, çok naif, sevgi dolu. Eskiden çocuğu yok. Çocuk yapmaya karşı çıkmış, aldırmışlar. Hatta ondan bahsediyor. Ama şimdi hiç kendisinin bile olmayan kötü bir hikaye sonucunda sakat kalmış bir çocuğa, ona bakmak zorunda kalan anneannesine kol kanat geren, hatta bütün o huzur evinin atmosferini o maalesef orada hayatlarının son demlerini orada yaşamak zorunda olan insanların bütün hayatlarına bir renk katıyor.
Hiç tanımadığı bir çocuk.
Biz bu karakteri aslında tekrar sevmeye başlıyoruz. İzleyici olarak empati kurmaya çalışıyorum. Birazcık da diziciliğin getirmiş olduğu refleksle hareket ederek. Ama sen diyorsun ki burada aslında bu hayatta kaybetmiş gibi gözüken adam en azından öldükten sonra bile insanlar tarafından en azından ah bak akıllandı, ah bak ne kadar güzel bir adam oldu ve en önemlisi bunu dediğin gibi psikolog üzerinden yapıyor. Ona bir kitap yazdırtıyor ve kendisi ölse bile geride kalan insanları uzaktan bile duygusal olarak manipüle etmeye devam ediyor. Böyle bir şeyden bahsediyorsun sanırım, değil mi?
Evet, böyle bir şeyden bahsediyorum. Zaten gidersek yani şimdi ben kesinlikle hiçbir narsistin değişmeyeceğine inanıyorum. Kenan Baran da değişmedi diye düşünüyorum. Çünkü diyelim ki değişti. Evet, çok güzel şeyler yaptı huzur evinde. İnsanlara iyi geldi, parasını paylaştı. Önceliği kendi olmadan başkalarına bir sürü örnekler var. En başta zaten bu kapıdaki görevliye kapıyı yardım etmekle başlayan ve oradan satır satır psikoloğuna notları yazan adam bu kadar empatiye geldiyse eğer, böyle hani oraya girdi, yani o seanstan çıktı, o psikoloğunu görüştükten sonra, çünkü ilk girdiğinde böyle değildi, içeride bunalım yatıyordu.
Bir anda. Tabii. Evet.
O seanstan sonra birdenbire ah dedi, hani birden değişti, nasıl bir değişimse ve herkese birden yardım perisi oldu. Çok güzel.
Kendiyle empati kurdu.
Kendisi yazarken bu güzel mektupları her gün, her hafta, her neyse. Niçin ben kendim izlerken, niçin Handan'a da iki satır yazmadı? Niçin Fadi'ye de diyorum.
Be adam diyorsun. Söyle. Durma.
Diyorum yani. Çünkü Handan orada ağlayarak, yani şimdi Handan onu soktu ya içeri.
Handan, sadece Handan mı? Hepsini söyle.
Handan ağlayarak ona kıyafetlerini koydu, parasını ödedi, telkin etti, eşlik etti ve hala orada Handan'ın üstünden geçerek aman gitme diye ağlayarak ve kadının da ne kadar üzüldüğünü görerek bir sahne var ya, benim o sahneyi unutamıyorum.
Heh. Evet. Evet, çok sarsıcı sahne.
Çok sarsıcı sahneden, yani hiç mi Handan aklına gelmedi? En azından hadi geçmişi unuttuk. Kim seni buraya soktu? Be adam demiyor musun ya? Ben diyorum. Handan iki satır yazamadı. Arkadaşları neler neler yaptılar, destek oldular. Onlara da iki selam yollayamadı.
Ve onlara neler neler yaptı aslında.
Evet. Fadicik var. Bütün hayatını tek bu adama adamış ve sonrasında görüyoruz ki her şeyi o ödüyor artık. Ona da hiçbir hatırlamıyoruz, ismi bile geçmiyor. Hani Handan'ın eski eş olarak bir adı geçiyor işte, çocuk aldırmıştık, çocuk düşürmüştük. Fadi hiç yok. Yazık değil mi yani, bu kadar mı?
Hiç yaşanmamış.
Hiç yok, yaşanmamış. Yani bu mudur değişmiş Kenan Baran diyorum ben.
Sen ne düşünüyorsun?
Yani çok yakınım evet sana. Yani kazanmak, kaybetmek, burada o kavramlara da girersek çıkamayız içerisine ama en azından ben şuna eminim. Adam kendince kesinlikle kazandı. Hatta yani şöyle söyleyeyim sana, 90+5'te golü atıp kazandı yani. Maç bitmeden son saniyede o yazıları yazarak ve psikoloğunu o kitabı yazdırtarak ve sonuçta bu kadın bu kitabı yazıp adamın hikayesinin en sonunda bizim izlediğimiz mutlu sonla getiriyor o kitabı.
Evet. Evet.
Dolayısıyla geriye kalan insanların da daha çok bizim gibi diyelim, daha empatisi yüksek insanların da aa işte bak böyle insanlar da aslında belki en sonunda düzelebiliyormuş umudu yeşerten bir şey. Ama sen de çok iyi biliyorsun, zaten söyledin de, bütün uzmanların söylediği en önemli şey narsizmin bir psikolojik bir rahatsızlık değil, aslında bir kişilik bozukluğu olduğu ve hiçbir şekilde tedavi edilemeyeceği gerçeği.
Rahatsızlık değil.
Zaten yazarımızın da bir psikiyatrist olduğunu ve zaten Gülseren Hanım'ın bir sürü röportajını dinlemiş birisi olarak hiçbir narsistin değişmeyeceğine onun da inandığını bildiğim için ben açıkçası benim kendim için olan finalim aynen senin de söylediğin gibi öyle bir final.
Biliyoruz.
Ve aslında adam kendince kazanıyor gerçekten de yani.
Yani adamın bir de şöyle bir şeyi oluyor tabii bu role, çünkü rol diyorum ben ona. Yine başa dönersek psikolog bunu bir sarsıyor tekrar, rol içinde rol diyorum.
Rol içinde rol demek istiyorsun. Hı hı.
Kenan Baran psikoloğu tarafından bir sarsılıyor. Tekrar geliyor bakım evine ve birdenbire eski özelliklerini kullanmaya başlıyor. Mesela onun çok güzel bir şoförü vardı, yardım edenleri var. İçeride aynısını sağlıyor aslında dikkat edersek.
Evet, tatlış bir şekilde yapıyor.
Kurumun şoförünü tatlış tatlış etraftan manipüle ederek işte istediğini yaptırmak.
İşte bal veriyor. Hı hı. Etrafı da ona bravo diyor. Helal olsun.
Tabii.
Nasıl başardın diyor.
Tabii.
Biz yıllarca başaramadık diyor.
Aynen balı aldı. Şoförü kendi şoförü yaptı. Kadınla birlikte yok çiçek ekeriz, tarla bakarız. Oradan yürüdü. Orada çok pokere bile oturttu adamları. Tavlaya geçti. Yani eski hayatını tekrar ufak ufak orada <chuckles> evet, küçük ölçekte.
Neredeyse. Daha küçük ölçekte değil mi?
Çünkü maalesef narsistler sadece etrafındakilerin ona sağladıklarıyla ilgilendiği için yani ha yakın arkadaşları Semih ve diğeriyle poker oynadı.
Hı hı.
Oradakilerle, hani ondan evvel de tavla oynadığı adamlar var. Onun için fark etmiyor. Yine tavla oynayan, poker oynayan, işte masaya hakim olan, çünkü sofralarda gördük masaya hakim olan bir adama dönüştü.
Bir love bombing var yani orada diyorsun.
Yani oradaki tatlı hemşire de aslında böyle sonunda böyle bir dans edelimle yine o kadınların hayranlık pohpohunu da aldı. Bence bir tabii.
Onları duyuyoruz zaten. Ya ne kadar tatlı adammış filan.
Ben burada en çok bu küçük çocuğa sevindim tabii. Gerçekten o çocuk için büyük bir şans oldu. Gerçekten Kenan Baran olmasaydı o çocuğun hayatı kurtulmazdı. Buralarda çok alkışlarken ama şurayı da düşünüyorum tabii. Yani şimdi Kenan Baran bütün kadınlarını, bütün parasını, bütün gücünü kaybetmeyeydi. Böyle bir bakım evine hapsolmayaydı. Birdenbire bu psikolog seansından çıkıp ay ben de biraz iyi bir insan olayım deyip böyle bir evlat edinir miydi? Acaba bir hayır kurumuna bir bağışta bulunur muydu?
Bence olmazdı tabii ki. Ama ben şimdi bu kadar güzel Tatlış duygularla dolmuşken Kenan Baran'a karşı yine empat kişiliğimi konuşturup aslında hikayenin öbür tarafına da bakmak istiyorum. Sonuçta cenazedeyiz. Handan'ı görüyoruz. Fadi'yi görüyoruz. Gülser psikolog karakterini görüyoruz ve kulüpte onu karşılayan kapıdaki görevliyi görüyoruz.
Arkadaşlarını görüyoruz.
Şoförünü görüyoruz. Şoförün eşini görüyoruz. Yani yıllarca ona evlerinde bakan iki insanı görüyoruz. Hepsinin gözü yaşlı. Hepsinin suratında bir hüzün var. Biraz da onların açısından bakalım. Sence o insanlar ne hissettiler o cenazede? Tabii ki üzgün gözüküyorlar. Bunu sormuyorum. Gerçekten üzgünler mi değil mi? Onlarla ilgili böyle bir şeyimiz yok. Rol mü yapıyorlar acaba diye. Ama sen ne düşünüyorsun mesela? Onların açısından da bir yorumlasana. Benim de bir fikrim var, sonra söyleyeceğim.
Şimdi ben cenazedeki insanlara baktığım zaman ne görüyorum? Gerçekten üzgündü. Oradaki herkes çok üzgündü Kenan Baran'ın ölmesiyle ilgili ama çok da oraları biraz hızlı mı geçtiler acaba? Çünkü insanların kafalarından tek tek ne geçtiğini çok okuyamıyoruz. Ben kendi kafamdan yorumlayabilirim.
Evet, bunu istiyorum zaten.
Handan çok üzgün ama şeyi de göremedik işte, o mektubu yazaydı. Hani Handan'ın haberi var mı? Hepimiz gibi kitabı okuyunca mı içeride neler olup bittiğini öğrenecek? Hiçbir fikrimiz yok. Fadi en son geldi. Her zamanki gibi gizli olması gerekiyordu. O zaten daha hakim, biraz daha en azından gidiyor geliyor hastaneye, para veriyor. Belki son görevini yapmış olmanın verdiği bir huzur vardı. Rahatlama vardı gibi hissediyorum Fadi'de. Arkadaşları çok da umursamadılar. Yazık etti kendine. Görev yaptılar gibi. O çok iyi iki karakter var orada, şoför ve eşi. Onlar gerçekten çok üzgündü bence. Çünkü onlar gerçekten çok sevdiler ve çok sahiplendiler sonuna kadar. Bu şekilde yorumluyorum ben. Yani bir efsane geçti. Onun bir cenazesiydi. Okey.
Bir empata yakışacak empatlıkta bir saflıkta bir cevap olduğunu düşünüyorum seninkini.
Ben öyle düşünüyorum, evet.
Şöyle, tabii ki katılmakla beraber ben de şimdi empatikliğin kendini koruma mekanizmasını devreye sokacağım.
Tamam.
Şimdi böyle bir şey yaşamış bir kadın psikolojisine bürünerek sen, ben şöyle düşünüyorum. Sonuçta bu insanlar bu adamdan çok çektiler. Herkes o cenazeye geldiğinde adamın hayatının son yıllarında bu bakım evinde, huzur evinde neler yaptığını biliyor. Ve onunla bir empati tekrar kuruyorlar. Ve acaba adam gerçekten düzeldi, aman ne kadar güzel oldu filan diye düşünüyorlar. Bu naiflikte olduklarını düşünüyoruz değil mi? Hemfikir miyiz burada?
İşte ben çok değilim yani, ne kadar biliyorlar bilmiyorum orada olanları.
Anladım.
Terk ettiler oraya, ne kadar orada irtibata geçti, oralar yok bizde.
Ya ben kesinlikle bunu bildiklerine eminim.
Peki.
Çünkü sonuçta bir haber geliyor oradan. Orada bir kadın var, o kadınla evlenmiş, o çocuğa sahiplenmiş. Bunları söylemiş olabilirler mi? Yani parasını ödeyen bir Fadi, onu oraya yerleştiren Handan var.
Fadi biliyordur dedim.
Şuraya gelmek istiyorum. Bu detaydan öte daha önemlisi şu. Bence bu insanlar da ah be sonunda bize neler çektirdi ama adam oldu diye kendi kendilerini orada rahatlatmayı seçmiş olduklarını düşünüyorum. Bu empatiyi kuramamış olsalar hala kızgın olurlardı. Yani o cenazeye peki tekrar giderlerdi ama bu kadar da arkasından üzüntüyle ağlamazlardı.
diye hissediyorum.
Fadi hala öfkeli cenazede.
Güzel bir soru. Fadi'yi tekrar düşünebiliriz. Burada söylemek istediğim şey dizi değil.
Yok, anlıyorum.
Oradan bir şeyini çıkarmaya çalışıyorum.
Evet. Karakteri olarak anlıyorum.
Yani şöyle düşünelim o zaman. Daha direkt sorayım.
Tamam.
Sen kaşındın yani.
Tamam.
Senin başına böyle bir şey gelse bir Handan olarak mesela atıyorum. Allah tabii herkesin geçinden versin, her kimse karşı taraf. Ama böyle bir şey gelse ve böyle bir şey duysan ne hissedersin? Üzülür müsün sormuyorum. Kendini biraz daha rahatlatmış hisseder misin? Ah ona bu neler neler yaptı ama hayat sonunda bu adama bir şeyler öğretti diye rahatlar mısın yani?
Valla Handan için ben başka şeyler de düşünüyorum. Handan bakıyor, ben baba olamam diyen Kenan Baran baba oluyor. Şimdi ben Handan yerine koyuyorum kendimi. Onun yüzünden çocuğu olmadı. Onun yüzünden anne olamadı. Onun babalığı nasıl olacak korkusuyla hep bunları sakladı. Kendini unuttu Handan.
Evet.
Şimdi bunu görünce, aa ne kadar o iyi olmuş Kenan. Adam ne güzel çocuğa da bakmış, büyütmüş. Bundan da iyi baba olurmuş falana geleceğini düşünmüyorum.
Baba iyi olurmuş değil de dersini aldı bu adam yani.
Kendine üzülür diyorum ya. Ben öyle düşünmüyorum. Yani dersini aldı gibi düşüneceğini düşünmüyorum.
Mı diyorum. Hmm.
Bence artık kendine de güzel bir hayat kurduğunu düşünürsek benim yıllarımı yedi, benim anneliğimi çaldı deyip yine ufak bir sitem ve öfkeyle kalır.
Evet. Yani diyorsun ki oradaki gözyaşları acaba kral için mi kendisi için mi?
Karışık diyorum. Kendisine de çok ağladığını düşünüyorum.
Evet, güzel. Ben daha hibrit bir yaklaşımım var. Tabii ki bütün karakterler sonuçta fictional karakterler, ne kadar gerçek hikaye olsa da Kenan Baran kadar sonuçta bu psikologumuz Kenan Baran da birebir bu kitabı yazmış.
Hı hı. Doğru.
Oradaki notlara bakarak. Ama benim hissiyatım şu, kendimden daha empatik bir yönden bakıyorum. Acaba ne hissederdim diye böyle bir yandan. Herhalde burayı da egosal buluyorum bu arada. En sonunda bu adam, hani ben çok uğraştım. Bu adamı değiştirmek için çok uğraştılar değil mi bu kadınlar yani?
Hı hı.
Kadın olarak konuşuyorum şu anda.
Yani.
Bu adamı değiştirmek için çok uğraştım. En sonunda hak yerini buldu. İlahi adalet. Adam da kendine geldi. Tamam yine bir huzur evinde öldü. Ama hani bir nasıl söyleyeyim ya? Ya senelerdir bunun mücadelesini veriyor ya bu empatik insanlar, sen ben hepimiz yani.
Hı hı.
Ve aslında bomboş bir mücadele ya bu. Aslında değişmez ya.
Doğru.
Aslında kimse değişmez. Sadece narsistler de değil.
Kendiyle çalışmak istemeyen değişmez.
Bravo. Ama sonuç olarak ya hiçbir narsist kendiyle çalışmaz zaten.
Aynen.
Kendiyle çalışsa narsist olmaz zaten, değil mi?
Tabii burada bir çalışılmış gibi gözüküyor ama çok da çalışılmış olduğunu düşünmüyorum.
Aynen. Ama sonuçta orada bir maalesef orada da başka bir tatmin var ya o kadınlarda bence. Yani bazı içlerinde azıcık olabilir yani. En azından istemek var yani, anladın mı? Çünkü çok acı çekilmiş ya. Bu birazcık da maçı kazanmak gibi. Yani o geçmiş geçmişte kaldı.
Yani.
O kadının doğuramadığı çocuk, yemediği boynuz kalmamış.
Bitti.
Bunu geri çeviremeyiz artık. Doğru. Ama en azından mezar başındayken de işte orada o çocuğu görmek, o kadını görmek, huzur evindeki dostlarının gözyaşlarını görmek, ona olan sevgisini, saygısını görmek. Kadın da böyle bir belki içten içe bir böyle bir anlatabildim mi?
Yanlış adamı sevmedim tatminim, yani tesellisi daha doğrusu.
Çok güzel yere geldin.
Yani bak aslında o kadar da değil.
Bu kadar uzun boylu mu bilmiyorum ama hani ben de yani o kadar da salak değilim yani. Şimdi salak dedim empatlara falan gibi olacak.
Yine.
Hayır, ben de o kadar da hani Naif değilim. Ben de aslında mücadelemi verdim yani. Hani ben görmedim hayrını ama işte en azından başkası gördü filan falan gibi bir şey.
Evet, teselli armağanı diyoruz biz buna.
Evet, yani acı olduğunu tekrarlıyorum bunun.
Evet.
Hak vermiyorum.
Evet.
Aynı fikirde değilim. Senin kadar hani bir kaşık suda durumundayım adama karşı. Ama o kadınların psikolojisi de çok önemli bence bu dizide. Hala cenazede başındalar yani. O yüzden onu konuşmak istedim. Ona önem verdiğim için yani.
Yok, ben dediğim gibi çok teselli armağanı olarak alabilirim bunu ama bir taraftan da hepimizin de bildiği gibi narsistler istedikleri olmadığı zaman ve güç kaybettikleri zaman ve düştükleri zaman oluyor.
Var mı öyle bir şey? Narsistlerin <laughs> istediklerinin olmadığı zamanlar oluyor mu?
İşte oldu ya, istem dışı böyle sıkışmalarda etrafı zindan ediyorlar.
Hı hı.
Hayatı cehennem ediyorlar. Çünkü kendi içlerinde yaşadıkları o fırtınayı herkese kusuyorlar ve bunu en çok yazık olan bu şoför ve karısı ve onların çocukları yaşadı. Yani o çocuğu da anmak istiyorum.
En son kısımda evet.
Yani bu adam o çocuğa neler yaptı ya. Adamı kendi yatağından etti, evinden etti, oyuncağını kırdı.
Hı.
Yani aynı adamı birdenbire sonra
Çocuk buzdolabını zincirledi ya artık adam yemesin diye.
zincirledi ya. Ve bu insanların bu iyiliğinden böyle faydalanan bir adam birdenbire çok cici baba oluyor ya. Bence şuradan da bakıyorlar cenazede. Diyorlar ki biz bu adamı hele şükür buraya koyduk. Bizden uzak çünkü herkesin hayatına zarar veriyordu.
Evet.
Ha dediğine de gelelim. Teselli armağanı. Orada da iyi bir şeyler yapmış. Yine işte bir Kenan'ını konuşturmuş. Ne mutlu.
Bizim de çok emeğimiz var bu adamda.
Tabii. Bir de çok önemli bir şey daha var Kenan'ın kitapta da yazıyor ya, işte diyor ki yalnız günahlarımla mı gideceğim? Orada da bir ödev tamamlama ve gururla öğretmenine sunma var.
Evet.
Sevaplarım da var.
Şey istiyor mu orada? Kanaat notuyla hocam sınıfı geçsem olur mu?
Hocam biliyorsunuz ya, her türlü geçerim ben ya.
Ha, ha zaten de hani sizin de bir katkınız olsun.
<chuckles> Aynen. Evet, sözlerimi şöyle tamamlamak istiyorum. Sevgili yazarın da ilettiği gibi narsistler böyle çok büyüleyici insanlar olur. Böyle kimse karşı koyamaz. Ama unutmamamız gereken bir şey. Küçükken, çünkü biz hiçbirimiz narsist doğmuyoruz, evriliyoruz. Küçükken çocuklarımıza nasıl davranacağımızı iyi dikkat edersek veya böyle özellikler görürsek, bir uzmandan yardım alırsak daha az hasarlı hayatlar olur diyorum.
Ben senden daha da ileri gideceğim de narsist empat konusuna bırakmak istiyorum. Bir cümle edeyim mi ya?
Tamam.
Arkadaşlar beceremiyorsanız doğurmayın yani.
Evet.
Ben daha sertim bu konuda. Yani önce eğitimini alın, gidin siz kendiniz pedagoğa gidin. <laughs> Doğmadan önce ha. Çünkü regresyon yapan bir arkadaşımdan biliyorum. Bu kodlar zaten çok önceden başlıyor geçmeye.
Bitiyor. Aynen. Anne karnında.
Dolayısıyla hani şey derler ya alkolle ilgili, ağzınla iç yani içeceksen. Beceremiyorsanız doğurmayın yani. Ben seninle aynı fikirdeyim.
Evet.
Arttırarak geldim yani.
Evet. O zaman bir sonraki bölümde narsist empatlarla bu konuyu daha derin konuşuruz.
Evet, çok çok büyük tartışmalar yapacağız yani.
<chuckles>
Ama ben istiyorum ki bizi izleyen herkes bu arada bütün dizi ekibine selam olsun. Çok güzel iş çıkarılmış.
Evet, çok başarılıydı. Tebrik ediyoruz. Biz
Gülseren Hanım'ın eline sağlık ve bütün beraber çalıştığım da çok insan var ekipte. Herkesin ellerine sağlık.
Ben bu kral kazandı mı, kaybetti mi, insanlar ne düşünüyor çok merak ediyorum.
Evet.
Yorumlarda bunları alalım.
Güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Bakalım siz ne düşünüyorsunuz?
Kötü yorumlarınız da olabilir. Onları da bekliyoruz.
Peki. Teşekkür ediyoruz.
Haftaya görüşürüz.